Alo.
O geri zekalı Zaza'yı ver bana.
Kimsin? Ne biçim konuşuyorsun?
İskender büyüm geri zekalı. Patronunu ver bana dedim.
Dayı İskender Büyük.
Yok de, yok de.
Dayım şu anda müsait değil.
Başlarım onun müsaitine. Bana Zaza'yı ver dedim. Getirtme beni oraya. Sana söylüyorum geri zekalı.
Dayı susmuyor bu herif. Ya Zaza'yı ver ya da oraya geleyim diye.
Bırak gelsin.
Ya hele bir dur. Ben hem kenger çiğneyip hem dağa çıkamayayım ha. İki işi bir arada yapamayayım. Hem düşün, hem konuş, hem karar ver. Ne zormuş bu alem dağın işi. Alo.
Bana bak Zaza. Ya o Memati'yi bana vereceksin, ya ben gelip kendi ellerimle onu alacağım. Ama oraya gelirsem bırak Memati'yi, canlı bir tek ot bırakmam.
Ne diyorsun İskender Bey, ne Mematisi?
Bana yalan söyleme be adam.
Yalanlı malanlı düzgün konuş.
Zaza, Zaza getirtme beni oraya.
Ya gel. Gel he gel. Senden mi korkacağım? Arayaydım, yarım saat önce gelip Memati'yi alaydın. Ben Memati ile işimi hallettim, bıraktım gitti. Ben bilem sen isteyeceksin.
Ya sen manyak mısın? O senin düşmanın. Niye bırakıyorsun?
Keyfimin kayası mısın? Bugün keyfime kaya Cevher'i seçtim. Yarın bir daha ara.